Evet dostlar, azdan az çoktan çok kanalına hoş geldiniz. Daha önceki kanalımızda yer alan videomuzda gülleci bulamacı nasıl yapılır, nerede, nasıl kullanıyoruz, bununla alakalı yapmış olduğumuz uygulamayı göstermiştik. Şimdi hazırlamış olduğumuz gülleci bulamacımızı şeftalilerimizde ve nektarinlerimizde uygulama işlemini gerçekleştireceğiz. Burada bu gülleci bulamacını %1 uygulayanlar var. Şu an günlerden 31 Aralık Pazar günündeyiz. Uygulama işlemini gerçekleştireceğiz. Normalde zeytindeki uygulamamız ne demiştik? Kış aylarında %2, yaz aylarında %1 olarak uyguluyorduk. Biz de şu anda şeftalide %2'lik bir uygulama işlemi gerçekleştireceğiz. Yalnız %2 ilk defa uyguluyoruz. Geçen yıllarda, bir önceki yıllarda %1, 1,5 uygulayanları duyduk. Herhangi bir sıkıntı yaşamayanları da duyduk. Biz risk alacağız. %2'lik bir deneme yapacağız. Sonuçların olumlu olumsuz olacağını hakkında bir bilgimiz yok. Bu şekilde karar verdik. %2'lik uygulama işlemine karar verdik. O yüzden %2'lik işlemimizi uygulayacağız. Şimdi yapmış olduğumuz holderimize koyacak olduğumuz su miktarı 750 litre. İçerisine koyacak olduğumuz gülleci miktarı ise 15 litre olacak şekilde ayarlama işlemimizi gerçekleştiriyoruz. 15 litrelik gülleci bulamacımızın litreleme işlemini gerçekleştirdik. Şimdi holderimizin içerisine alacağız. Bunu nasıl, nerede kullanıyoruz? Öncelikle onun bilgisini verelim. Daha önceki videomuzda da görmüş olduğunuz gibi bahçelerimizdeki budama işlemini tamamladık. İşlemler tamamlandıktan sonra normalde geçen yıllarda bordo bulamacı uygulaması yapıyorduk. Daha önceki yıllarda bordo bulamacının toz olanını kullanıyorduk. Sonraki yıllarda sıvı olan, sistemik olan bordo bulamacına geçtik. Bakır sülfata geçtik. Ardından da bu yıl gülleci bulamacı kullanma işlemine karar verdik. Şimdi bununla alakalı değişik görüşler var, düşünceler var. Kabul edenler var, kabul etmeyenler var. Önce birazcık ondan bahsedelim. Normalde biz toz bordo bulamacını kullanma işleminde niçin vazgeçtik diyecek olursak, kanalımızda yer alan zeytindeki halkalı leke ile nasıl mücadele ettiğimize dair videomuzda geniş geniş bordo bulamacının zararlarından, niçin kullanıldığından, nasıl üretildiğinden, niçin sıvı olana geçmemiz gerektiğini detaylı bir şekilde anlatmıştık. İlk defa bu videoya denk gelenler olabilir. Birazcık ondan bahsedelim. Bordo bulamacının toz olanı ne yapıyor dedik? Sistemik değil. Yani bitki içerisine alamıyor. Sadece bitkinin dışarısında, ağaçların yapraklarında ve gövdesinde kaldığı sürece orada müdahale ediyor. Hastalıkların gelmesini engelliyor. Ancak yıkanmayla beraber, yani yağmurla beraber bir yıkanma, iki yıkanma, üç yıkanmadan sonra toprağa karışıyor. Toprağa karıştıktan sonra bunun içeriğinde ne var zaten bildiğiniz gibi bakır var. Biz burada bordo bulamacı dediğimiz ürünün içeriği kireç ve bakır. Bakır toprağa geçiyor. Bakır toprağın çok fazla sevdiği bir element değil. Çok sevdiği bir element olmadığı için de bir müddet sonra yıkana yıkana bu şekilde her yıl uygulana uygulana topraklarımıza zarar veriyor. Hem de ağaçlarımıza zarar verdiği için toz olanı uygulama işleminden vazgeçtik.
Şimdi bu fason, bu bilgi yanlış, boş konuşuyorsun diyenler varsa internete girecekler. Bordo bulamacı Avrupa'da ne kadar yasaklandı diye yazdığı zaman orada Avrupa Birliği'nde dekara 4 kilogram olarak kısıtlandığını tespit edecekler ve bu bilginin doğru olduğunu bu şekilde teyit edebilecekler. Burada sıkıntı yok. Merak edenler bu şekilde Google'a yazdığı zaman bu bilgiyi net bir şekilde bulabilirler. Şimdi gelelim sistemik olan bakıra. Burada da bu bakırımız 3'e ayrılıyor. Burası önemli. Her yerde her zaman bulunmayabiliyor. Her ziraatçıda bulunmayabiliyor. Bunlardan bir tanesi bakır sülfat, bir tanesi bakır hidroksit, bir tanesi bakır hidroklorür. Bunların eritilme şeklindeki farklılıktan dolayı içerisindeki ürünün yaprağı ve ağacın içerisine geçişinden farklılığı ve aynı zamanda etkililik oranının farklı olmasından dolayı fiyatları farklı oluyor. Bunlardan en ucuz olanı birinci sırada gelen bakır sülfattır. Gittiğiniz zaman bir ziraatçıya ben işte bakır sülfat alacağım dediğiniz zaman bordo bulamacı olarak da geçiyor diğer ismi. Sıvı olandan bahsediyoruz. Sıvı bordo bulamacı diyelim. Üzerinde bakır sülfat yazar. Bu bizim bildiğimiz bordo bulamacının içeriğindeki eritilmiş olan bakırın elde edilmesiyle oluşan bir üründür. Bu bizim kullanmış olduğumuz, hani bulamazsak veyahut da duruma göre kullanmak istersek sıkıntı yok. Toz olanın yerine kullanabiliriz. Bir diğeri bakır hidroksit ve bakır hidroklorür. Bunlar daha farklı bir şekilde eritilmiş olup bu şekilde çözülmüş olan bakırlarla elde edilmiş olup ağaçların içerisine daha güzel geçmekte ve daha fazla koruma süresi sağlamakta. O yüzden diyelim ki bakır sülfat 1 litrelik bakır sülfatın fiyatı 180-200 TL iken bakır hidroksit veyahut da bakır hidroklorür alacağınız zaman bunun 1 litresi 300 TL ile 500 TL arasında marka marka değişmektedir. Bunun sebebi de buradan kaynaklanmaktadır. Şimdi dediniz ki bizim elimizde gülleci bulamacı yok. Biz senin anlattıklarından dolayı toz olanı vurmayacağız, sıvı olanı vuracağız. O zaman sizlere tavsiyem gittiğiniz zaman birkaç tane ziraatçıyı gezin. Bakır hidroksit veyahut da bakır hidroklorür bulmaya çalışın. Eğer bunu bulursanız hem yakmış olduğunuz mazota değmiş olur, hem 100 lira fazla verirsiniz, daha güzel bir sonuç elde edersiniz, hem de daha fazla koruma elde edersiniz. Ancak bulamazsanız veyahut da bütçenize uymuyorsa sıkıntı yok. Bakır sülfat da vurulabilir. Budama sonrası oluşabilecek olan yaralardan geçecek olan mantarları engelleme işlemini hepsi aynı şekilde sağlar. Buraya kadar sıkıntı yok. Biz işte dediğim gibi son 2 yıldır 3 yıldır bu sıvı bakır sistemini uyguluyorduk. Zeytin ağaçlarımızdan tutun tüm işlemlerimizde sıvı bakıra geçmiştik. Bakır sülfatla başladık. Ardından bakır hidroksitle devam ediyorduk. Bu yıl artık dedik ki bu budama işleminden sonra biz gülleci bulamacını vuralım. Aynı zamanda artan maliyetlerle beraber bu şekilde bakır uygulamasına son verip bir de bu yıl gülleci bulamacını deneyelim diye karar verdik. Zaten zeytinlerimizde uyguladık. Güzel sonuçlar da aldığımız oldu. Bundan dolayı şeftali'de bunu uygulama işlemine karar vermiş bulunmaktayız.
%2'lik şu anda ayarlama işlemini yaptık. Bakalım sonuç nasıl olacak? İstediğimiz sonucu elde edebilecek miyiz? İstemediğimiz bir şeyler olacak mı? Onu da bu şekilde testini yapmış olacağız. Daha öncesinde %1, %1.25 kullananların bir sıkıntı yaşamadığını, sonuçların gayet başarılı olduğunu söylediler. Ancak biz kış ayında olmamız sebebiyle şu anda da yaprak meyve gözlerinin daha böyle ortaya çıkmaması, daha böyle kış ayından dolayı kapanık halde olması, gelişmemesinden dolayı yakmayacağını, herhangi bir sıkıntı olmayacağını düşünerek bu şekilde %2'lik gülleci bulamacımızı hazırladık. Şimdi holderimizin içerisine alıyoruz. Bu şekilde gülleci bulamacımızı holderimizin içerisine eklemiş bulunmaktayız. Plagold 10 şeftali bahçemizin içerisinde görmüş olduğunuz gibi fanlı holder yardımıyla gülleci bulamacımızın uygulama işlemini yaptık. Şu ana kadar da şu konuya da değinmek istiyorum. Memelerde herhangi bir tıkanma söz konusu değil. Zaten videomuzu izleyenler varsa orada çift tülbent yardımıyla süzme işlemi yaptığımızı görmüşlerdi. Tekrardan holderimizin içerisine bulamacımızı alırken yine aynı şekilde çift tülbent yardımıyla aldık. Şu ana kadar ciddi bir sıkıntı yok. Yaklaşık bir 4-5 sıra vurma işlemini gerçekleştirdik. Problem yok, memelerde herhangi bir tıkanma söz konusu değil. Bu şekilde uygulama işlemimizi gerçekleştiriyoruz. Şu da akıllara gelebilir. Sıvı bordo bulamacı daha güzel, daha kaliteli. Niçin onu bıraktın? Şimdi burada bakırın bilmiş olduğunuz gibi mantari hastalıklar için kullanıyoruz. Mantari hastalıkların budama sonrasında kesilen gözeneklerden ağacın içerisine girmesini engellemek ve mantar oluşumunu engellemek için kullanıyoruz. Ancak sizlerin de bildiği gibi bulamacı sadece mantari hastalıklarda değil, böceklerin kovucu özelliğinde de kullanıyoruz. Ne demiştik? Bunu bir insektisit yani zehir olarak kullanmıyoruz. Koruyucu ve önleyici olarak kullanıyoruz diye zaten gülleci bulamacımızın yapımında sizlere aktarmıştık. Bu özelliğinden dolayı hem koruyucu önleyici olması, hem mantar hastalıklarını engellemesi, hem de yer alan böceklerin bazılarını boğarak bir miktar da olsa %10, %20, %30 da olsa boğarak öldürme işlemi yaptığı için bu sezon şeftalimizde ve nektarimizde bu şekilde %2'lik gülleci bulamacı uygulama işlemimizi gerçekleştiriyoruz.
Şimdi de nektarin bahçemizin içerisine geldik. Yine fanlı holder ile uygulama işlemimizi gerçekleştiriyoruz. Evet dostlar, bu yılki 2024 yılının budamadan sonraki ilk ilaçlama işlemini bu şekilde tamamlamak üzereyiz. Yapmış olduğumuz uygulamanın nedenlerini, sonuçlarını, niçin bordo bulamacının tozunu kullanmadığımızı, niçin sıvı olanı kullanmamız gerektiğini, kendimizin ise niçin sıvı bordo bulamacı yerine gülleci bulamacını tercih ettiğini bildiğimiz şekilde, kendimizin öğrendiği şekilde aktarmaya çalıştık. Yine bir deneme yanılma metoduyla bu işlemi yapıyoruz. Kesinlikle biz bu konuda bunu yaptık veyahut da bu iş böyle, biz bu işin uzmanıyız diye bunu çekmiyoruz. Biz dedik ki bu yıl böyle bir uygulama yapacağız bahçemizde. Bakalım nasıl bir sonuç alacağız diye düşündük, araştırdık. Bu sene de bu şekilde uygulamaya karar verdik. Bakalım inşallah ölmezsek, nasipte varsa ilerleyen günlerde, aylarda yine sizlere yapmış olduğumuz uygulamanın sonucunda negatif veyahut da pozitif olarak etkilendiğimiz bir durum var mı? Veyahut da %2'lik bir uygulama yapmamızdan kaynaklı yaşamış olduğumuz bir problem var mı? Bunları da yine aktarmaya çalışacağız. Bakalım bu sezon tüm nektarin ve şeftali üreticilere hayırlı olmasını, herkesin umduğunu bulmasını diliyorum. Allah herkesin, tüm çiftçimizin yardımcısı olsun. İnşallah bereketli bir yıl olur. İnşallah fiyat açısından güzel bir yıl olur. İnşallah herkes emeğinin karşılığını aldığı, tatmin olduğu bir yıl olmasını diliyorum dostlarım hepinize. Ve son olarak da şunu ekliyorum. Şu anda videoda da görüyorsunuz. Dip kısmını da yine nektarin ve şeftalilerimizin köklerine fırça yardımıyla uygulama işlemini de gerçekleştiriyoruz. Bakalım bunu da yine ilk defa bu yıl deniyoruz. Dediğim gibi şurada şu konuya da değinmek istiyorum. Son olarak unuttuğum bir konu vardı. Biz ilaçlama yaptığımız zaman şeftalide birinci, ikinci, üçüncü, nektarinde birinci, ikinci, üçüncü ilaçlama diye kanalımızda videolarımız var. Bizim her ilaçta kullandığımız birinci vazgeçilmez olan olmazsa olmaz ilacımız neydi dostlarım? Ziram mantar ilacıydı. Bakın %76 mı %86 etken maddesi ziram olan mantar ilacı. Yani şeftaliye ciddi manada mantar geliyor. Mantar şeftalinin en büyük düşmanlarından bir tanesi diyebiliriz. İşte biz de hem bu açıdan da yine gülleci bulamacını bu dönemde uygulama işlemini gerçekleştirdik. Ardından yine uygulama işlemi yapacağız. Bu yıl hedefimiz 3 ya da 4 tane gülleci bulamacıyla şeftalimizde uygulama işlemi yapmayı hedefliyoruz. Yine aynı şekilde onları da sizlerle buluşturmaya çalışacağım. Şeftalinin durumunu hangi döneme denk gelecek şekilde uyguladığımızı videodan sizlere göstermeye çalışacağım. Bakalım artık bizim için bu yıl ya herro ya merro yılı oldu. Bu şekilde uygulama işlemimize devam ediyoruz. Yapmış olduğumuz uygulama bu şekilde. Sizler hangi uygulamayı yapıyorsunuz ve nasıl sonuç aldınız? Bu uygulamayı yap diyebileceğiniz metotlar, uygulamalar varsa bunları kesinlikle ama kesinlikle yorum kısmında bizlere bildirin. Biz de kendimizde gerekli olan güncelleme işlemlerini yapalım. Kanala abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi kesinlikle ama kesinlikle unutmayalım.